Bugünkü gündemimiz toplumda sık olarak karşılaştığımız bir durum. Düşük tansiyon. Tansiyonunuzun düşmesi tehlikeli bir durumudur. Biz düşük tansiyonla ne zaman mücadele ederiz? Tansiyonunuz düşükse bu videoyu sonuna kadar izleyin. Toplumda bilinenin aksine normal tansiyon değerleri herkes için aynıdır. doksana altmış. Yani büyük kan basıncının doksan milimetre civarı, küçük kan basıncının ise altmış milimetre civarının üzerinde olması bizim için normal tansiyondur. Normal tansiyon üst sınırı ise on ikiye sekizdir. yüz yirmiye seksen yani. Eğer tansiyon değerleriniz ısrarcı bir şekilde doksana altmış değerlerin altında gidiyorsa o zaman için tansiyonunuz düşük demektir. Ben genelde şunu duyuyorum. Hocam benim tansiyonum zaten düşük. Kaç? ona yedi. ona yedi bizim için bir düşük tansiyon değil. ona yedi normal bir tansiyon. Toplumda hipertansiyon o kadar sık ki insanlar on üç sekiz, on dört dokuzlara o kadar çok alışmış ki artık on bir yedi, ona altı gibi değerler insanlar için düşük kalıyor. Halbuki ona altı değeri bizim için bir normal tansiyondur. doksana altmış değeri bile normal bir tansiyondur. Hipotansiyon yani tansiyonun düşük olması doksana altmışın altında olması durumudur. İkisinden herhangi biri, yani büyük tansiyon doksanın altındaysa veya küçük tansiyon altmışın altındaysa tansiyonunuz düşüktür deriz. İkisinden herhangi biri yeterli. Burada bir hatırlatma bulunmak istiyorum. Özellikle elli beş yaş sonrasında küçük kan basıncı kendiliğinden aşağı doğru gelebilir. Küçük kan basıncının özellikle altmış yaş üstünde altmışlı değerlerin altında olması bizim için hipotansiyon değildir. Özellikle yaşlarda biz hipotansiyon için iki değerin birden sınır değerinin altında olmasını bekleriz. Yani doksan altmış değeri genellikle genç ve orta yaş kesimdeki insanlar içindir. Peki diyelim ki tansiyonunuz doksan altmışın altında. Kaç tür hipotansiyon, yani kaç tür tansiyon düşüklüğü vardır? Bunlardan bir tanesi ortostatik hipotansiyon. Bu bizim en sık gördüğümüz formu. Yani postural hipotansiyon. Yani tansiyon o an için normaldir, ona yedilerdedir ama ani ayağa kalkmakla yirmi birimden fazla düşme olduğu için bu kişilere tansiyon sekize beşlere kadar düşebilir. Yani ani ayağa kalkmakla tansiyonunuzda düşme oluyorsa ki siz bunu baş dönmesi, gözlerde kararma, bayıla yazma ya da bayılma şeklinde hissedebilirsiniz. Bunun adı ortostatik hipotansiyondur. Ortostatik hipotansiyon genellikle altta yatan sebep düzeltildiğinde düzelir. Genellikle tedavi gerektirmez. En sık sebep ise dehidratasyon, yani suyu az içmek, stres, panik gibi problemler ve ilaçlardır. İlaçlar da ortostatik hipotansiyon neden olabilir. Eğer tansiyon ilacı kullanıyorsanız ya da ritim nabız düzenleyici kullanıyorsanız ve bu semptomları yaşıyorsanız, yani ani ayağa kalktığınızda başınız dönüyor, gözleriniz kararıyorsa o zaman için tansiyon ilaçlarıyla ya da kalp ilaçlarıyla ilgili aksiyon almanın zamanı gelmiş demektir. İkinci durum ise postprandial, yani yemeklerden sonraki hipotansiyon. İnsanlar bunu yemeklerden sonra uykum geliyor şeklinde ifade edebilir. Bunun bir sebebi de insülin direncidir. Eğer yemeklerden sonra tansiyonunuz düşüyorsa, ölçtüğünüzde doksana altmış gibi bir değerin altında buluyorsanız o zaman yemek sonrası hipotansiyon, yani postprandial hipotansiyonunuz var demektir. Biz bu durumu özellikle yaşlılarda görürüz. Parkinson gibi hastalıklarda ya da bazı nörodejeneratif sinir sistemi tutan hastalıklarda yemeklerden sonra tansiyon düşmesi meydana gelebilir ve bu bizler için önemli bir durumdur.
Hipotansiyonda üçüncü sık gördüğümüz durum ise sinir sistemi tarafından tetiklenen bir hipotansiyondur. Genellikle gençlerde görürüz bunu. Uzun süre ayakta kalmak ortaya çıkan bir durumdur. Uzun süre ayakta kaldığınızda beyin ve kalp arasındaki ilişki bozulur ve bu da tansiyonunuzun düşmesine neden olabilir. Uzun süre ayakta kaldığınızda, mesela bunu çok sık duyuyoruz toplu taşımalarda veya kişi uzun süre ayakta kaldığında bir iş yaparken, mesela öğretmendir uzun süre ayakta kalmıştır. Mesela öğrencidir uzun süre ayakta kalmıştır. Bu tür durumlarda tansiyon ani bir şekilde düşebilir. Eğer altta yatan sebebi bulabiliyorsak çözeriz. Eğer altta yatan sebebi çözemiyorsak bunlar için bazı spesifik ilaçlarımız vardır. Hipotansiyon en sık nedeni ise fizyolojiktir. Yani bir kişinin tansiyon normali kendiliğinden sekize beş olabilir. Özellikle genç yaş kadınlarda tansiyon genellikle daha düşüktür. Bu kişilerde zaten sınırda olan doksana altmış seksene elli civarında olan tansiyon uzun süre ayakta kalmakla, tuzu az tüketmekle ya da stresle ya da yeme problemleriyle ciddi bir şekilde düşebilir ve böyle bir durumda kişi bayılabilir. Genç yaş kadınlarda bunu daha sık görürüz. Eğer altta yatan sebep hipotansiyonsa, yani bayılmanın tek sebebi tansiyonun düşmesi ise biz genellikle koruyucu yaklaşımla gideriz. Bunlar için bazı spesifik ilaçlarımız vardır ama biz genelde kişinin gün içerisinde uzanıp bir on dakika bacaklarını kaldırması veya varis çorabı kullanması. Neden? Çünkü bacaklarda uzun süre kan göllendiği için burada dolaşımdan kaçan kanı geri dolaşıma kazandırmak isteriz. Ya da tuz tüketiminin artırılması, magnezyum takviyeleri ya da uyku süresinin düzenlenmesi gibi aktivitelerle biz genellikle tansiyon düşüklüğünü yeneriz. Ama tansiyon düşüklüğünü yenemiyorsak o zaman ise ilaçlar verebiliriz. Video boyunca hipotansiyon farklı sebeplerine değinmeye çalıştım. Burada şunu özetlemek istiyorum. Hipotansiyon olarak isimlendirdiğiniz durum, yani sizlerin tansiyonu düşük dediğiniz durum bizler için genellikle normaldir. doksana altmış bizim için düşük bir tansiyon değildir. Bizim için alt sınırdır. doksana altmışın altına biz düşük tansiyon deriz. Özellikle gençlerde tansiyon dokuza altı civarında gidebilir. Bu normal bir durumdur. doksana altmışı gördüğümüzde hemen senin tansiyon düşük, al sana ilaç demeyiz. Bu kişiler genellikle suyu az tükettiği zaman, uzun süre ayakta kaldığı zaman, öğün düzeni dengesiz olduğu zaman bayıla yazabilirler. Bayıla yazma yani presenkop adını verdiğimiz durum. Tam bayılma değil ama uzun süre ayakta kalınca, ani bir stresle ya da su tüketimi azalınca baş dönmesi, gözlerde kararma, yorgunluk gibi semptomlar verebilir. Genellikle tedaviye yaklaşımımız koruyucu yaklaşımdır. Hemen ilaç vermek şeklinde değildir. Bu videoyu izleyen düşük tansiyonlu bir bireyseniz bence rahatlamışsınızdır. Çünkü biz sizlerin düşük tansiyon dediğiniz durumların çoğuna genellikle ilaç vermeyiz. Tansiyonla ilgili diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.